Hoş geldiniz programımıza Profesör Doktor Sayın Senih Yazgan, Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi.
Evet.
Sayın Yazgan, bugün kuraklık ve sulamayı konuşuyoruz. Önemli konulardan biri, gündem özele taşıdık.
Evet.
Dünyanın problemlerinden her alanda farklı etkiler göstermekle birlikte iklim değişikliğinin sonuçlarını yaşıyoruz esasında. Ve biz de istedik ki bugün ülkemiz açısından konuyu mercek altına alalım.
Evet. Evet.
Yetkililer henüz tarımsal kuraklık adına bir risk olmadığını açıkladılar. Çok bir detay olmamakla beraber bahar yağmurları eğer beklenilen düzeyde gelirse tarımsal kuraklık riski yoktur diyor Sayın Bakan yapmış olduğu açıklamada. Konunun uzmanı olarak kuraklığı sizinle detaylandıralım. Öncelikle bir çerçeve çizmek gerekirse mevcut duruma ilişkin neler söylersiniz?
Şimdi görünen tabloya bakıldığında bakanıma pek katılamayacağım.
Evet.
Nedeni de şu. Nisan yağmurlarının olabileceği konusunda da henüz bir netlik yok. Yani görünen tabloya baktığınızda bir normal dağılım olması gerekirken kış yağışlarını yeterli alamadık.
Evet.
Bu zaten önemli bir problem. Ve kar yağışları yetersiz bir bölge, birçok bölgede ki özellikle su kaynaklarının dolmasında en büyük temel kaynak kar yağışlarıdır.
Evet. Kar yağış.
Düşen yağışlar yağmur şeklinde olduğunda bunlar yüzey akış şekline geçip ve birçok su kaynağında depolanamaz konuma gelir ve yeraltı sularının da en önemli beslenme kaynağı kar sularıdır.
Kar suları, evet.
En büyük problem zaten kar yağışlarının yetersizliği. Bu kuraklığın temel göstergelerinden bir tanesi. Ama Türkiye tarımının en önemli problemlerinden bir tanesi suyun var olduğu dönemlerde tasarruf edilmeyip bol miktarda kullanılması.
Evet.
İşte böyle bir sorun olduğunda da eller havada bekler duruma düşer bir çiftçi profiliyle karşı karşıya kaldığımız durumdur.
Evet.
Bizler şunu söylüyoruz her zaman için, suyu bugün için değil gelecekten tasarruf etmek zorundayız. Yani her zaman suyu kullanırken olumlu ölçülerde yapabileceğimiz tasarruf önlemlerinin tümünü kullanmamız gerekir dememize rağmen maalesef bunu bir türlü gerçekleştiremedik. İşte damla sulama yöntemleri geliştirildi.
Evet.
Bunlar yaygınlaştırıldı. Fakat damla sulama kullanmadan önce çiftçimiz damla su kullanmadan önce çok daha az su kullanırken şimdi damla sulamaya geçtikten sonra daha fazla su tüketir konumuna geldi. Sonuçlarına bakıyoruz. Neden diye araştırıyoruz.
Evet.
Üreticimiz gidiyor. Damla sulamayı su kullanmada etkinlik olarak değil, kendi iş gücünden tasarruf olarak gördüğü için işte suyunu açıyor, bırakıyor. Ta sezon sonuna kadar vanasını kapatmaz konumda su kullanır hale geldi. Bunlar önemli problemler.
Evet.
Yani çiftçimizin aslında su kaynakları ile ilgili kullanımından çok kullanımı nasıl yapılması konusundaki eğitimlerinin büyük eksikliklerini görüyoruz biz.
Evet.
Bunları yapmadığımız sürece de gelecekte her zaman benzer sorunlar, yani yağışlar yeterli de olsa da yaz dönemlerinde su kullanımının aşırı olması Gelecekte üreticimizi susuz bırakacak gibi gözüküyor.
Evet, dolayısıyla gelecekten tasarruf edebilmek adına bu konuda dikkatli olmak, biraz bilinci ve eğitimi arttırmak zorundayız. Sulama sistemleriyle alakalı bir başka noktaya dikkat çekmek istiyorum izninizle. Evet, bilinci artıralım, eğitimi artıralım.
Tabii ki.
Fakat son yıllarda farkına vardığımız bir tablo vardı. Yıllarca biz sudan yana zengin bir ülke olduğumuzu zannettik. Fakat gerçeğin hiç de öyle olmadığıyla karşı karşıyayız. Aslında su kaynakları yönünden bildiğimiz gibi zengin bir ülke değiliz.
Hayır.
Kullanımda da bu tür problemlerle karşı karşıyayız. Sulama sistemlerinin su kaynaklarını daha etkin kullanabilmesi adına, kullanılabilmesi adına politikalar noktasında neler yapmalıyız?
Falan ya biliyorsunuz su kaynaklarının ölçütü kişi başına düşen su miktarı ile nüfus arasındaki orantıdan çıkıyor.
Evet.
Yani toplam kullanılabilir su kaynaklarının niteliğine baktığınızda bunu nüfusa böldüğünüzde su zengini miyiz değil miyiz ifadesi çıkıyor. Yani Türkiye aslında Avrupa'ya baktığınızda ve Orta Doğu'yla da kıyaslandığında su fakiri bir ülke konumunda.
Evet.
Çünkü nüfusumuzla bunu oranladığınızda temiz su kaynakları açısından fakir bir ülkeyiz.
Evet.
Ve dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir yöntem var Türkiye'mizde maalesef görüyoruz. Özellikle şehir alanlarında bu rekreasyon alanlarının sulanmasında arıtılmış evsel çeşmelerde kullandığımız içme suylarımızı biz rekreasyon alanlarının sulanmasında kullanıyoruz. Bu hiç doğru da bir şey değil.
Evet.
Ama maalesef bunu belediyeler önemli ölçülerde destekliyorlar.
Evet.
Yeraltı su kaynaklarını sonsuzmuş gibi gösterip bu su kaynaklarının kullanımı konusunda da bu anlamda da izin veriyorlar. Bu tür politikalar inanılmaz derecede su kaynaklarımızı tüketir bir konuma geldi. Nüfusumuzu zaten biliyorsunuz artıyoruz.
Evet.
Yani belli bir sayının üzerine çıkıyoruz.
Evet.
Bunlar da aslında su kaynakları açısından baktığınızda Türkiye bir 100 milyon nüfusa ulaştığında hakikaten çok ciddi bir su fakiri ülke konumuna düşecek. O nedenle nüfusumuzun ve su kaynaklarımızın kullanımı konusundaki ilişkiye baktığınızda nüfusun belli dengede su kaynaklarının da geliştirilebilirlik açısından da o oranda etkin bir şekilde kullanılması gerekiyor. Atık suları mesela ülkemizde herhangi bir anlamda değerlendirmiyoruz. Doğrudan doğru büyük su kaynaklarına deşarj ediyoruz.
Evet. Evet.
Aslında bu rekreasyon alanlarında bu tür su kaynakları kullanılsa temiz su kaynaklarımızı kullanım amacı altında koruma imkanına sahip olabileceğimizi düşünüyorum.
Mutlaka bu da önemli noktalardan biri. Peki kuraklığın etkisini azaltmak adına sonuç kısmına geldiğimiz zaman neler yapılmalı? Sizin çözüm öneriniz nedir? Birkaç cümleyle lütfen onu da alalım Sayın Yazgan.
Yani şöyle size söyleyeyim, kuraklığa biz bir önlem alamayız ama kuraklıktaki su kullanımlarımızı, mevcut su kaynaklarımızı tasarruf yöntemlerine etkin bir şekilde kullanmak zorundayız.
Evet.
Bir kere yüzey sulama yöntemlerini kesinlikle ve kesinlikle kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Belki çeltikçi üreticilerimiz bana kızacaklardır ama çeltik Türkiye için her coğrafyada var olması gerekli olan bir üretim modeli değildir. Çünkü çok su tüketen bir bitkidir. Bunun yerine çeltik tarımı yerine biraz geleneksel anlamda eskici bir anlayış diye nitelendirirler beni ama bulgur pilavını tercih etmek çok daha mantıklı geliyor bana şu an.
Evet. Evet.
Çeltik tarımını belli ölçülerde sınırlama getirilmesini düşünüyorum bu politika çerçevesinde.
Evet.
Ve damla sulama yöntemlerini teşvik ama damla sulama yöntemlerinin kullanımı konusunda da üreticilerimizin bilinçlendirilmesi gerekiyor. Bunlar çok kısa bir vadede yapılabilecek olan eylemler gibi gözükmekle birlikte ama önemli ölçüde su tasarrufu sağlayabilecek olan uygulamalardır.
Evet. Su tasarrufu önemli. Tabii ki doğal olaylarda önlem alma, yani kuraklığa önlem alma şansımız yok ama kaynakları etkin kullanmak adına etkiyi azaltıcı tedbirler ancak alınabilir.
Yok. Evet.
Bu noktada da su kaynaklarına dikkat çekiyorsunuz.
Evet, evet.
Çok çok önemli.
Evet.
Tabloya ilişkin de bir kez daha altını çizmek gerekirse tarımsal kuraklık adına meteorolojik verilerin çok da sevindirici olmadığını söylediniz.
Şu an görünen tablo maalesef.
Evet, yani kuraklık riski devam ediyor, bahar yağmurları gelse bile.
Evet. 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 Evet.
Peki, peki Sayın Yazgan, eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı?
Valla ben her zaman söylüyorum, su bugün değil gelecekten tasarruf edilir. O nedenle su kaynaklarının varlığında tasarruf önlemlerini hiçbir zaman bırakmamak. Bu konuda da üreticilerimize önemli bir pay düşüyor. Çünkü tarım su kaynaklarının büyük ölçüde kullanıcısı.
Evet.
Özellikle çiftçilerime bu konuda özel ricada bulunuyorum. Mutlaka suyu iyi şekilde kullansınlar ama doğru kullansınlar. Her türlü damla sulama yönteminde özellikle öyle vanayı açıp sezon sonuna kadar bırakmamalarını öneriyorum.
Evet. Kesinlikle Sayın Profesör Doktor Sayın Senih Yazgan, çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımıza her zaman bekleriz katkılarınız için.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki elimden geldiğince katılırım bilgilerim çerçevesinde. Çok teşekkür ederim ben de.
Çok sağ olunuz.
Üreticilere yani inşallah olmaması dileğiyle, bir kuraklık geçirmemesi dileğiyle de bol kazançlar diliyorum.
İnşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.